Ben yola çıkınca e, pek bir şey yokla hiçbir şey yok arasındaki farkı orada öğrenmiş oldum. Çünkü ciddi anlamda hiçbir şey yok. Lastik patladığında e, iki tane Hindistanlı çocuk durdu hemen yanımda. İşte daha lastiği yaptırma aşamasındayken dedim ki benim e, seksen kilometrelik benzinim kaldı. En yakın benzinlik kaç kilometre dedim. En yakın benzinlik Leh'te dedi çocuk. Leh kaç kilometre dedim. yüz seksen kilometre dedi. Şimdi ee, bu matematiğe göre Leh'e gidemiyorum. Ne yapabilirim dedim. Çocuk yoldaki geçen tankerleri ta- tarif etti ve e, tankerleri durdur, belki içinde benzin vardır, sana verirler dedi. E, tamam dedim. Tam o aşamada çocuklar hareket etmek üzereyken biz bunu konuştuktan bir iki dakika sonra e, iki tane tanker geçerken ben tankerleri durdurdum. Benzin tankeri. E, az buçuk İngilizceyle e, anlatmaya çalıştım durumu ve depolarının ikisinin de boş olduğunu söyledi tankerler.
Şansım süper bugün. İki tane tanker geçti. İkisi de boş. Kameranın da şarjı bitiyor. Pan'a gideceğim. Orada bir yerde konaklayacağım. Başka ihtimal yok. Benzin bekleyeceğim ondan sonra.
Tankerler beni geçtikten yaklaşık elli altmış metre sonra durdular. Şimdi adamlarla konuştuk, devam etti. Niye durdular? Çok bakir böyle, kimse yok. üç tane tır şoförü var, iki kamyonda. Kamyonlardan indiler ve bana doğru geliyorlar. Başka kimse yok zaten yolda. Ee, bekliyorum ne olacak diye. Ellerinde de bir tane küçük su şişelerine benzer bir pet şişeleri var. Geldiler yanıma. Bakıyorum suratlar sempatik, gülüyorlar falan. Dedim herhalde yardım edecekler. Ee, adamın elinde pet şişesi var. Pet şişesini gösteriyor. Motorun e, deposunu gösteriyor. Dökmemi işaret ediyor. İşte hani soruyorum işte fuel oil, gaz, petrol. Cevap vermiyor adam. Fakat üçü de gülerek benzin deposunu işaret ediyorlar işte. Adamın elinden aldım yani, e, çünkü benzine de benzemiyor. Adamın elinden aldım. E, kapağını açtım, çok keskin. Bir yakıt olduğu belli ama ne olduğu belli değil ve hani sonuçta yarım litre işime de yetmeyecek. Ne olduğunu bilmediğim bir şey zaten motora koyamayacağım. Bir, bir iki dakikalık onlar beni ikna etmeye çalıştı. Ben durumu anlamaya çalışırken en son abimiz şey yapıyordu. Uçak taklidi yapıyordu. Böyle elleri kolları açmış. Meğer abilerin bana getirdiği uçak yakıtıymış. Ve ısrarla motora koyup motorun ne duruma geleceğini <laughs> merak ettikleri için de beni ikna etmeye çalıştılar. Ben tabii koymadım. Onlar da o pet şişeyle geri döndüler ama tabii hala aklımda motora uçak yakıtı koyulursa ne olur diye.